Arkadaşlar herkese merhabalar. Burası Borçka'ya girerken Düzköy. Düzköy şu köprü tarihi bir köprü. Tam olarak tarihini bilmiyorum fakat çekip sizlerle paylaşmak istedim. Genelde bunlar kemer köprü olarak geçer. Bakın ustalık işlemelerine, taş işlemelerine bakın. Evet arkadaşlar, bu köprümüz çok eski bir köprü. Tadilata uğramış. Restore edilmiş. İyi de olmuş. Evet, bir de karşı açıdan çekeyim. Şöyle gel Şakir, alayım seni de. Geç alayım seni de. Evet arkadaşlar, çok güzel. Restore etmişler. Güzel taşlar. Taşlarla süslemişler köprüyü. Bakın. Evet arkadaşlar, bu arkadaş benim yeğenim Şakir Karataş. Tabii tabii geliyorum Şakir. Şöyle köprümüzü bir arkadaşlara iyice tanıtayım, görsünler. Borçka'ya girerken Düzköy arkadaşlar burası. Bu meşhur köprülerden bir tanesi. Bakın. Çift kemer var köprüde arkadaşlar. Çift kemer. 1, 2. Evet arkadaşlar. Köprümüz bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz da arka taraftan çekim yapalım. Evet arkadaşlar. Geldik arka tarafa. Buyurun. Bu köprümüz yakın bir zamanda restore edilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar çok ilginç. Yani şöyle aşağıdan baktığımız zaman, şöyle aşağıdan baktığım zaman alt taraftan o taşlar, o taşların dizilişi, hiçbir oynama yok. O zamanın şartlarında hiçbir oynama yok. Ve büyük sellere dayanıyor arkadaşlar. Büyük sellere dayanıyor bu köprüler. Çok ilginçtir.
Bakın taş kaya üzerine inşa edilmiş arkadaşlar. Bu köprülerin tam tarihini bilmiyoruz. Bilmediğim için yorum yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, taşların dizilişi çok ilginç. İlginç dediğim çok harika. Sonradan işte dış tarafı kaplama yapılmış. Biraz da tam altından bakalım köprümüzün taşlarına. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size köprümüzü tanıttık, gösterdik. Hoşça kalın derken mutlaka takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi yukarıya buradan merdivenler çıkıyor. Çok güzel. Çok güzel bir doğal ortam burası arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Evet. Kemer Köprümüzün yukarıdan görünüşü. Bunu sırf sizlerle paylaşabilmek için arkadaşlar Borçka'ya geldim. Düzköy'e geldim daha doğrusu. Düzköy. İşte Borçka'ya girerken yakınlarda bir yerde. Arkadaşlar tarihimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bizler eğitim almış spikerler değiliz değerli arkadaşlar. Konuşurken bazen dilimiz sürçebiliyor. Tarafınızdan affola değerli kardeşlerim. Şimdi evet değerli arkadaşlar, bir de Borçka'ya girerken biraz önce geçtik. Düzköy'ü geçiyorsunuz. Bir kilometre ileride yeni bir tarihi köprü var. Bu eski bir tarihi köprü tabii, yeni diyorum. Esas tarihi köprü bu. İşte gördüğünüz gibi tarihi Demirciler Köprüsü. Yapılış tarihi 15. yüzyıl olarak tahmini edilmektedir. Tek kemerli olarak yapılan Demirciler Köprüsü 2,80 santim eninde ve 33 metre uzunluğundadır. 2007-2008 yılları arasında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından onarılmıştır. Değerli arkadaşlar, tekrar okuyorum. Tarihi Demirciler Köprüsü yapılış tarihi 15. yüzyıl olarak tahmin edilmektedir. Tek kemerli olarak yapılan Demirciler Köprüsü 2,80 cm eninde ve 33 metre uzunluğundadır. 2007-2008 yılları arasında Karayollar Genel Müdürlüğü tarafından onarılmıştır. İşte bu köprümüz arkadaşlar, sözü edilen köprü bu. Evet, çok eski bir köprü. Yüzyıllar öncesinden inşa edilmiş bir köprümüz bu.
Evet, şimdi sizlere biraz daha göstereyim. Bir de karşı taraftan göstereyim. Evet arkadaşlar, çok mükemmel bir köprü. Evet, buradan Borçka'ya gidiliyor. Evet, hemen önümüzde de zaten ilkokul var. Evet arkadaşlar, burayı öğrenmiş olduk. Demirciler Köyü Handibi Mahallesi. Burası Borçka'ya girerken Demirciler Köyü Handibi Mahallesi'ymiş değerli arkadaşlar. Bakın, köprümüz bu. Evet, meşhur tarihi köprümüz bu. Bakın, kırmızıya bakın. Değerli arkadaşlar, burası Demirciler Köyü. Borçka Demirciler Köyü. İşte Handibi Köprüsü dedikleri Handibi Mahallesi. Tarihi köprümüz bu. Tarihi köprümüz bu. Yüzyıllar öncesinden yapılmış bir köprü bu. Daha önce de zaten değişik kanallara da konu olmuştu. Televizyonlarda haberlerini duyduğunuz köprü işte bu köprü. Çok harika bir köprü. Gerçekten tek kelimeyle muhteşem, büyük ustalık isteyen bir köprü. Günümüz koşullarına, günümüz sürecine kadar dayanmış, ayakta durabilmiş bir köprü arkadaşlar. Şöyle yakından alabilirsin alt tarafı. Arkadaşlar görürler, daha iyi görürler. Bakın arkadaşlar, alttaki kemer bölümüne bakın. Kemer bölümüne bakın. Gerçekten mükemmel, mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Evet değerli arkadaşlar, köprümüzü tanıttık. Şimdi biraz daha izlettireceğim sizlere. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Biraz da yakın planda görüntülemeye çalışalım köprümüzü.
Evet değerli arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Bir kez daha sizlerle paylaşayım bunu. Bu yazıları net alabilirsen kardeşim. Tarihi Demirciler Köprüsü yapılış tarihi 15. yüzyıl olarak tahmin edilmektedir. Tek kemerli olarak yapılan Demirciler Köprüsü 2,80 cm eninde ve 33 metre uzunluğundadır. 2007-2008 yılları arasında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından onarılmıştır denmektedir. Arkadaşlar şöyle bir tekrardan bir gideyim, geleyim. Değerli arkadaşlar, burası, tekrar ediyorum, Demirciler Köyü Handüzü Mahallesi. Demirciler Köyü Handüzü Mahallesi. Demin adrese baktım. Doğru, yanlış adres vermek olmaz. Doğrusu neyse onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Doğru bilgi. Bu tarihi köprümüzü de burada görmüş oldunuz.